Merhaba arkadaşlar, Cities Skylines'in hoş geldiniz ve metroya girişebiliriz artık. Metro. Şimdi metro istasyonu var. Simple Inner City Metro var. Şimdi metro istasyonu burada büyükçene. Bunu var ya. Otobüs hattına karıştırmasak da hatlar birbirine girmese ya. Şununla gideyim ya. Inner City Metro. Bak bu hem küçük hem güzel. Yine ilk tepeden kalkacak. İlktepe metro istasyonunu kuracağız abi. Ama nereye kursak bilmiyorum. Şurası şehrin merkezi. Aklıma da bir şey geliyor ama yapabilir miyiz bilmiyorum. Yollar şuradan mesela şöyle versem ve şu metroyu şuraya koysam. Bak efsane ya, efsane. Evet, merkez metro durağı. Ama bu değil ya, dur. Şunu koyacağım. Evet. Tam şehrin göbeğinde. Tam şehrin göbeğinden kalkıyor burası. Ticari alanların içinde. Upgrade'lere gel. Satmak için yeterli mal yok. Ondan ben vereyim. Tamam, şimdi metro durağını koyduk. Bu metro durağını uzatacağız tünelle. Tamam, bir tanesi arkaya doğru şu ofis bölümüne gidecek. Ofis ve aşağıya gidecek. Yer altında nasıl gidecek hiçbir fikrim yok ama. Gidecek işte bir şekilde. İstasyonları koyup öyle mi bağlayacağız? Ha, istasyonları koyup öyle bağlayalım o zaman bunları. Bir başka durağı şu köşeye yapalım abi. Mı? Şimdi birinci durak, ikinci durak, üçüncü durağı yine şehrin içine koyacağız. Bakayım be. Şuraya. Ha, orada okul var galiba. Okulun hemen yanı olsun o zaman. Şuraya. Tamam mı? Daha sonra buraya. Oradan da şuraya koyacağız. Bakalım şurayı birleştirelim ne olacak? Evet, şu şekilde birleşiyor. Tamam. İlk yol bu. İkinci yol. Yol devam edecek buraya.
Buradan buraya. Tam buraya kadar yol tamam. Aynı zamanda metro hattı olduğu için bu buradan buraya giden yol aynı şekilde geri de dönebiliyor. O bayağı güzel. Yalnız buradan ikinci bir yol çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyoruz. Çok güzel. O zaman bir metro istasyonu buraya. Bir metro istasyonu da buraya. Eğer kaza maza olmazsa iyi gidiyoruz. Eğer bakayım şuradan hani bir tane daha çıkabiliyorsak, çünkü çıkabiliyoruz gibi görünüyor. Oraya hiç koymaya gerek yok. Şu ne? Metro hat aracı. Dur bakalım neler olacak. İlk defa yaptığım için ben de pek emin değilim neyin ne olduğundan. Acaba hani şuradan falan böyle yol kesebiliyoruz mu ya? Baksana abi, kesiyor yani. Artık nasıl olacak bilmiyorum da bu şekilde bağlayabiliriz. Buradan inilmiyor zaten. Baksana oradan inilmesi mümkün değil. Şuradan çıkartabiliriz ama yolu belki. Çok dik ya. Onu daha farklı koyacağız. Onu şöyle koyacağız. Yine inmiyor ya. Şurası çok dik. Dur bakayım. Hadi. Hadi. Vallahi yaptım ha. Vallahi yaptım. Şimdi de burası bağlanmıyor. Burayı da daha genişten alacağız o zaman. Ya nereden indirdik abi? Sen nasıl buradan inmezsin? Ben nereden indirdim seni ya?
Yeryüzüne de çıkmıyor yani metro. Öyle şey değil. Tramvaya dönüşmüyor yani. Abi şuradan inersin ya. Yok mu? Yok, inmiyor. Aha. Şuraya bağlanacak ama işte. Şuraya bağlanıyor bak. Oradan geçiyor. Buradan geçmiyor. Dur bakayım. Ne demek geçmiyor? Ne demek geçmiyor? Bal gibi geçiyor. Bal gibi geçiyor. Bal. Tamam. Şimdi bir bu tarafa doğru gidelim metro istasyonlarına. Dur bakayım. Bir tane şöyle. Üniversitenin önünden. Aa, sığmıyor stadın oraya. Ha, sığıyor. Tamam. O zaman şunu kaldır. Şunu koy. Tamam mı? Yol ama kıvrımlı gelecek. Bakayım yola. Heh. Yol efsane kıvrılacak yani. Tamam, yol kıvrıldı geldi. Sıkıntı yok. Oradan ver şuraya. Ve ver buraya. Tamam. Şimdi yapıyoruz, yapıyoruz. Sıkıntı yok. Tamam. Bu direkt bağlanır mı dümdüz bir şekilde? Bağlanmaz. Bağlanır. Neden olmasın? Tamam. Bu da buraya. Bu da bu hatta. Tamam. Bu tarafa metro açıldı arkadaşlar. Metro budur. Bu tarafa açıldı. Metrolara isim vereceğiz tabi. Ama bu İlktepe tarafı komple bağlandı metro ile ve güzel oldu bence. Her yere gidiyor ulaşmak isteyen bu tarafta. Abi şu ikonu ilk defa gördüm. Dur bakayım. Sarı. Ürünler için yeterli alıcı yok. Durun, ben sizden vergileri birazcık düşüreceğim. Vergileri düşüreyim ki insanlar gelmek istesin. Genel itibariyle. Abi şurası gelir mi? Otobüsten gelen gelire bak. Ha, metro da dahil oldu buraya.
Şimdi metronun gideri çok yüksek oldu. Metronun gelirini burada göremiyoruz. Ha, henüz yok geliri, daha hat aracı yok. Tamam, hat aracı koyacağız. Hat mı çizeceğiz bir de ya? Oo, hat çizeceğiz bir de. Dur bakayım. İlk tepe. Şurada duracaksın. Şuraya geleceksin. Buraya geleceksin. Buraya geleceksin. Döneceğim, buraya geleceksin. Döneceğim, buraya geleceksin. Bu bir hat. Tamam mı? Hat ekle. Buraya geleceğim. Buraya geleceksin. Buraya geleceksin. Buraya geleceksin. Buraya geleceksin. Aktarma olur artık öbür taraftan. Buraya geleceksin. Evet, aktarmalı şekilde iki türlü gidilebiliyor şehirde. Yani nerede birleşiyor? Şu durakta mı aktarma var? Biri pembe, biri kırmızı oldu. Pembeyle kırmızı nerede bütün birleşiyor ya? Ha, şurada birleşiyor işte, değil mi? Evet, bir pembe bir kırmızı mı var orada? Evet, bir pembe bir kırmızı var. Şu duraktan gayet rahat aktarma yapılabiliyor ortadan iki tarafa da. Şimdi bakalım gelir gider durumuna. Evet, gelir 138 oldu. Yavaş yavaş artacak inşallah. Otobüsü geçerse 162 iyi olacak. Hem oradaki trafiği de bir gıdım azaltmış olur ama bizim karşıyla trafik sıkıntımız çok fazla. İlk tepedeki trafik sıkıntısı çözüldü. Şehrin girişlerinde çok büyük sıkıntılar var. Baksana nerelere kadar trafik. Artık yolu da üçlemişler yani. Oha, oha, oha. Ohannesburg. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Bunun hepsi nereye bağlanıyor? Bunun hepsi nereye bağlanıyor ya? Nerede buranın sıkıntısı? Hadi tamam, karşı tarafta şurası bozuyor. Burada da burası mı bozuyor acaba? Şu mu sıkıntı? Üf. Ölüm gibi ya. Bak aslında çıkılır gidilir işte de yapmıyorlar. Yapacak hiçbir şeyim yok abi bunlara. Ürünler için yeterli alıcı yok sorunla ne yapacağız bilmiyorum ama İlktepe metro hattı hazır arkadaşlar. Karşıya da geçireceğiz bir sonraki bölümde. O zamana kadar bizden ayrılmayın. Bir başka bölümde tekrar görüşmek üzere. Tavsiyelerinizi ve fikirlerinizi bekliyorum. Üst katlara gideceğiz. Oralara yapacağız. Yine bana akıl fikir verin lütfen.
Hani ne yapacağımız konusunda mesela yeni yerde alınmamız gerekiyor. Trafik sorununu çözmek için neler yapmalıyım? Nereye almalıyım? Buraya mı almalıyım? Bana bir akıl fikir verin. Ya da üstü alıp plaj falan mı yaparız? Bu tarafa alıp şu yuvarlaklarda ev mi deneriz? Ne yaparız? Bana bir akıl fikir verin. Gözünüzü seveyim. Bir başka bölümde tekrar görüşmek üzere. Dağ Tepe'den bu kadar arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz Yeşil Devin Maceralarına abone olmayı, bölümü beğenmeyi, paylaşmayı ve alt taraftan bölüm hakkında yorum yapmayı unutmayınız. Teşekkürler.